Halil görmeden bunu iyileştirmem lazım. İyi de nasıl? Tabii ya. Babaannemin yanık merhemi. De malzemeleri neydi ki onun? Allah'ım sen yardım et. Songül Hanım iyileşsin bir an önce. Bana da dayanma güç ver.
Zeynep, bana doğruyu söyle. İyi misin?
İyiyim. Yolunda her şey.
Ne kadar zorlandığını görüyorum. Zeynep teyzeme bakmak zorunda değilsin. Hele bir de önünde böyle bir fırsat varken. Ben Fransa'dakilerle konuştum. Parfüm projesini bir süre daha erteleyecekler. Zeynep, bak ben senin için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Senin de bana bu aşamada yardımcı olman lazım.
Ben seni boşuna sevmiyorum. Bana rağmen benim için uğraşıp didiniyorsun. Ama üzgünüm. Vicdanımı dinleyeceğim.
Halil, Songül Hanım iyileşmeden olmaz. Bak ne olur kırılma bana. Ondan sonra benim de en çok istediğim şey seninle Fransa'ya gidip parfüm hayalimi gerçekleştirmek.
Biliyor musun?
Senin şu kokun dünyanın en güzel kokusu. Bazen diyorum ki şu kokunun aynısından yapsalar. Bütün kadınlar sıraya girerdi böyle kokmak için. Satın almak isterlerdi. Ama bir yandan da diyorum ki koku bana özel. Çok şanslı hissediyorum kendimi.
Ee, şey, ben bir Songül Hanım'a bakayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.